Süleyman Hocam son bölümünü yapıyordu konuşmasının. Hı hı.
Şimdi problem şu. Hiç böyle bir performans çıkmayabilirdi Şanghay İşbirliği Örgütü'nden.
Çıktı mı?
Şimdi şöyle, bugüne kadarki en muhtandan Şanghay İşbirliği Örgütü toplantısı.
E çıktı bir şey vardı. Hı. Hı. Geniş katılım vesaire filan.
Yani en, en tantanalı, en şey, gösterişli filan. Niye? Çünkü kilit taşı burada Hindistan. Hindistan ne Rusya'ya şeyle Rusya'yı gözden çıkarıyor, ne Batı ile olan ilişkilerini gözden çıkarıyor. Arada götürüyor ama asla Rusya ile olan bence en derin bağ ikisi arasındadır. Yani Rusya ile Hindistan arasındadır. Rusya'da Hindoloji çok kuvvetli bir akademik alandır.
Alandı.
Yani çok çalışırlar, iyi bilirler Hindistan'ı. Şimdi dolayısıyla bu petrol işinde, doğalgaz işinde biliyorsunuz Hindistan hiçbir şekilde gaz kesmedi yani ve Rusya'yı rahatlatan bir şey ortaya koydu. Şimdi Trump'ın, Trump'ı gerçekten anlamak mümkün değil. Nasıl bir akıl onu idare ediyor, onu kestiremiyorsunuz. Şimdi Alaska'yı biz nasıl yorumladık? Şöyle yorumladık. Yani Trump de diyecek ki Putin'e, ya Çin'den uzak dur. Hindistan'dan da yani şey yapma. Biraz gel işte biz beraber hallederiz bu atrik matrik bir sürü şey, nadir elementler şunlar bunlar. Putin buna tamam dedi. Yani paylaşım kısmına tamam dedi. Fakat diğer noktada yani Çin'le ilişkileri Hindistan en küçük bir geri adım atmadı. Bu çok açık. Bunun üzerine hiddetlendi. Yani çünkü Alaska toplantısının hemen akabinde Hindistan'a uygulanan bu yeni gümrük tarifeleri çıktı. E sen şimdi Hindistan'ı tuttun, iyice <laughs> Rusya'ya ve şeye yakınlaştırdın, Çin'e yakınlaştırdın. İşte bu toplantının bu kadar tantanalı geçmesi tamamen Hindistan'ın attığı adımla ilgilidir. Başka hiçbir şey yok.
Ama o da Amerika'nın işte.
Ama Hindistan bilmiyor mu Çin'le arasındaki meseleleri? Hindistan biliyor da Rusya bilmiyor mu? Sibirya yarın iklim değişecek, oralar yeşerecek, çok verimli alanlar haline gelecek falan. Ve Çin, şimdi sayıyı bazen telaffuz ediyorlar da ben onların yalancısıyım tabii ki.
Ama milyonlarca insanı sokuyor şeye, Sibirya'ya ve Rusya bunu kontrol edemiyor. Yani dolayısıyla Çin'le Rusya'nın böyle işte bu fotoğrafta olduğu gibi, Hindistan'la Çin'in bu fotoğrafta olduğu gibi böyle çok pekişmiş ittifak doğuracak bir adım atmayacakları, atamayacakları çok ortada. Şimdi ben bunu şöyle göreyim, yani çok uzatmayayım ama sevdiğim bir metafor vardır. Bunu da bir e, tarihçimizden alıntılıyorum. İlk fotoğraf bir köhneliğin fotoğrafıdır. Sadece bir köhneliğin fotoğrafı değil, bir pespayeliğin fotoğrafıdır. İkincisi belirsizliğin fotoğrafıdır. Şimdi dünya bu iki şey arasında sıkışmış vaziyette. Yani süreç nereye evrilir onu ben bilemem. Ama Amerika bu kafayla giderse, Amerika kendi kendini yalnızlaştırıyor. Bakın <laughs> bu çok kötü bir şey.
İşte Yalnız da bakın demokratlarda şeyde toparlayamıyorlar.
Hayır.
Farkındalar bence durumun.
Bilmiyor tabii tabii.
Yani farkında olmamaları ben hani pek zannetmiyorum. Ee, fakat deniyorlar, olmuyor.
Şimdi onda da şu çıkıyor ortaya. Bu hep ihmal ettiğimiz ama yer yer değinip daha sonra konuşuruz diye ertelediğimiz bir mesele. Amerika'da ne olup bittiğini çok dikkate almıyoruz. Amerika'da şu an çok büyük bir adı konmamış bir iç savaş yaşanıyor.
İşte ona söz verdik. Ee, paşamız da belki lütfeder o zaman.
Yani basbayağı iç savaş yaşanıyor.
Şimdi şöyle şeyler oluyor. İşte tekrar hatırlatalım da bunu konuşacağız çünkü ama hani şey olmuyor. Gündem böyle yekpare bir şekilde Amerika olsa Hasan Hocam, sizin de çok söyleyeceğiniz şeyler bir, bu tekrarlayayım, bu eyaletlere asker gönderme işi, seçim sistemini değiştirme işi, yani bir yandan içeride çok işi oluyor.
Efendim, tabii. Çok büyük meseleler var.
Askeri üsleri değiştirme işleri,
Tabii tabii.
sürekli davalar, sürekli davalar, federal mahkemeler, yerel mahkemeler, sürekli bir didişme hali ve en önemlisi tabii e, para. Para yok. Hala para yok ortada. Yani çok büyük miktarda.
Şimdi ortada para yok mu? Onu ben bayağı bir para var ortada da.
Ha, kimin cebinde mi demek istiyorsunuz?
Ee, evet ki şimdi bu, bu evet yani sonuçta e, Yahudilerin elinde büyük paralar var. Ve Amerika'nın Amerika'ya hükmediyorlar bunlar. Bakın Trump'ı destekleyen Amerikan sermayesi ki bu büyük ölçüde bilişim, enerji ve askeri komplekstir.
Bunların istediği şey oradaki Yahudi sermayesine çökmektir. Bakın Vance bu kafa. Musk bu kafa. Bunlar antisemittir.
Onun İsrail'de de iz düşümleri var.
Tabii ama İsrail'de şöyle iz düşümleri. Yani İsrail bugün Amerika'da Yalçın Küçük'ün dediği gibi İsrail'de olduğundan daha güçlü. Bu, bu çok açık. Kongrede, yani mecliste kesin hakimler. Ve Trump'ı bırakmıyorlar. Yani Trump'ın yakasını bırakmıyorlar. Dolayısıyla bu akım, yani Trump'ın temsil ettiği akım Yahudi sermayesinin arzularını yerine getirmek zorunda kalıyor. Ama Trump'ı iktidara getiren bu değil. Tam tersi bir akım. Şimdi Trump bir taraftan bu cendereden çıkmaya çalışıyor. İşte Epstein dosyaları vesaire.
O, o gel, bak otuz bin sayfa açıkladı dün değil evvelsi gün.
E, açıklandı tabii ki.
Hala millet şeye dayanıyor Hasan Hocam. Mahkemelerin bir de hükümetin kapısına dayanıyor, şeyi açıklıyor. Ben hala şuradayım. Epstein davasından bir sürü pislik çıkabilir ama Mossad'ın buna bulaştığı meselesi çok tehlikeli bir mesele.
Hiç şüphe yok. Tabii tabii. Te- teslim almış vaziyette.
Eğer burada işte eğer dediğiniz olduysa, başkana teslim alınan bir durum varsa burada, bunun sonucunu biz burada görürüz. İsrail'de de görürüz, Gazze'de de görürüz, İran'da da görürüz.
İşte şunu görüyoruz ama onu söyleyip bitireyim, çok uzatmış olmayayım. Şunu görüyoruz. Şu an bütün e, belirtiler, emareler Trump'ın bu Siyonist damar tarafından her türlü şeye teşne kılındığına işaret ediyor. Bakın Rubio açıkladı. Gayet normal dedi, İsrail Gazze'yi dedi.
Okeydir.
Dahil edecektir dedi.
O zaman arkası da okeydir.
Ne varmış? Tabii tabii arkası da okey.
Arkası da okeydir. Neyse o başlıkta konuşalım müsaade ederseniz hocam, izin verirseniz.
Yani tabii.
Şimdi efendim, e, tabii elbette e, Cihat hocamız buradayken daha teşvik edici oluyor bu konuyu ele almak ama onu da kabul etmek lazım. Ha verin arkadaşlar, ben yetiştiremezsiniz diye şey yapmıştım da en azından hocalarımız e, görmüş olur. Bu, veriyor musunuz? Foreign, tamam. Şimdi gelecek hoca, sevgili hocalarım. Foreign Policy'nin son sayısındaki kapak. Ben size üstünde söyleyeyim. Amerika'nın yaklaşan çöküşü, Washington'ın borç bağımlılığı bir sonraki küresel krizi tetikleyecek mi? Foreign Policy'nin son sayısı, yani gün farkı beş altı gün önce yayınlanmış. Yazan da şu, Harvard mezunu vesaire vesaire de I M F'in küresel ekonomi şefi eski.
Diyor ki bu gidiyor diyor. Metnini okuduğunuz zaman bu, bu gidiyor diyor. Para işi, sizin dediğiniz gibi bir takım lobileri şunları bunların elinde başka ama Amerika'nın ihtiyaç duyduğu otuz beş trilyon dolar borç bilmem ne şu bu falan bu karşılanacakmış gibi. Hani böyle şey konuşmaları yap çökme mökme değil ama biz demiyoruz. Bak işte ekranda yani. Adıyla sanıyla adam da belli söyleyeyim. Kenneth S. Rogoff, bakabilirsiniz. Her yerde çok bilinen birisi ve Foreign Policy sonuç olarak. Geçtik. Yani diğer Allah sağlık versin. Günümüz çok çok program yapıyoruz. Şimdi bugün on üçü de verin arkadaşlar. Batuhan'cığım onu da bir hemen gösterelim. Hasan Hocam uzun zamandır şey konuşmuyoruz. Hmm, o bizim ihmalimiz ama gündem de bizi fena sürüklüyor. Kıbrıs. Yani Kıbrıs'ta birçok sorun var. Birçok sorundan kastım da şu, siz açın. Yani uluslararası hukuk açısından siz tövbe ettiniz ama <laughs> uluslararası hukuka şöyle açış yapın. İlgimizi kaybetmemizin bir sebebi de şu sevgili Paşa. O ne görüşmeleriydi? Siz istis, ne istikşa